Tamam.
Herkese merhaba. Bugün çok çok değerli bir konuğum var. Ee, İstanbul Gedik Üniversitesi'nden Hocam Müslüm Gülhan. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Evet.
Ee, her zaman dediğim gibi ben hani sizleri tanıyorum. Kısaca olsa kendinizi tanıtabilir misiniz hocam?
Tabii ki. Adım Müslüm Gülhan. Ee, İstanbul'da yaşıyorum. Ee, Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu mezunuyum. Daha sonra işletme master'ı yaptım. Ee, Haliç Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu kurucu müdürü olarak görev yaptım. Orada da yaklaşık on beş yıl eğitimci olarak görev yaptım. Şimdi Gedik Üniversitesi'ne dışarıdan spor yönetimi dersi veriyorum. Ee, on yıl profesyonel futbol oynamıştım. Bir üniversitesinde spor yazarlığı yapıyorum. Sports T V'de e, yorumculuk yapıyorum. E, ve şu andaki süreç e, böyle devam ediyor. İki tane, üç tane kitap yazdım. İki kitap daha şu anda hazırda bekliyor. Onların e, basılmasıyla en son ölçüleriyle uğraşıyorum. E, eğitimci olarak yaşam zaten bitmez. Yaşantı böyle devam ediyor.
Teşekkür ederim hocam. Dinleyince bile o kadar geniş şeyiniz var ki C V'niz.
<laughs>
Ben yoruldum gerçekten de. Ee, ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bugün de ayrıca onur verdiniz. Çok mutlu oldum programa konuk olduğunuz için. Ee, bugün sporun erkek dili ve kadın konusuyla ilgili konuşacağız. Ee, tabii daha doğrusu siz konuşacaksınız işin uzmanı olarak.
<laughs> Şimdi,
Ee, ne söylemek istersiniz hocam? Buyurun.
tabii bu çok ciddi bir sorun. E, neticede ilk başta dünyadaki e, yapıda, yapı içinde e, bir sorun teşkil ediyor ama toplumlar bunu kendi gelişmişlik düzeyleriyle beraber aşmaya başladılar. Bu bize, biz daha hala o sorunun içinde yaşıyoruz. Tabii bu soruna baktığınız zaman kadın erkek cinsiyet ayrımının başladığı süreçten itibaren gelen bir e, konu. O da nedir? E, işte yerleşik düzene geçip tohumu bulup e, tarlayı sürüp hayvanı ve tohumu evcilleştirerek bir e, komün hayat yaşantısı üzerine e, süreç başladığı zaman burada görev dağılımları başladı. Kadının görevi eskiden beraber avlanıp beraber yaşayan, kararları beraber veren yapıdan e, evdeki kadın, tarladaki erkek, dışarıdaki korumayla görevli erkek, e, çocuk yapan ve çocuğuna bakan, ev işlerini yapan bir kadınla statü farklılıkları ve görev dağılımları ortaya çıktı. Bu daha sonraki süreçte uzun bir zaman dilimi içinde devam etti. Özellikle çok tanrılı dinde kad- kadın tanrıçalar ve yönetim mekanizması için kadın kuvveti çok yüksekti. Fakat tek tanrılı dinlerle beraber Ataerkil e, yapıyla beraber, dinlerdeki ataerkil yapıyla ve erkek egemen yapıyla beraber kadın burada da pasifize oldu ve bu toplumda karşılık bulmaya başladı bir şekilde. Ama on sekizinci yüzyıla e, gelmeye başlayınca yavaş yavaş kadının e, kendi kimliği etrafında örgütlenerek kendi ifade etme süreci başladı. Bu çok önemliydi. E, ve sporda da bu alanı kullandığını görüyoruz. İşte ilk e, kadınların spora eskiden e, tabii ki Sümerler zamanında, Osmanlılar zamanında zaman zaman sürecin içinde olan kadın e, yapısından görüyoruz. Fakat esas e, bu dönemde on sekizinci yüzyılda ortaya çıkmaya başladı. E, orada da tabii ciddi e, zorluklar yaşadı. İşte modern olimpiyatların kurucusu Pierre de Coubertin mesela kadınların, kadın terlerinin e, olimpiyatlarını kirletmemesi üzerine çok ciddi bir ayrımcılık yaptı ama hala tarih kitaplarında modern olimpiyatların kurucusu olarak geçiyor. bin sekiz yüz yetmiş altıda Atina'daki olimpiyatlarla başladı modern olimpiyatlar ama orada e, kadını aşağılayan ve kadının ikinci sınıf olduğunu ima eden bir yapı vardı. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi bir ile beraber olimpiyatlarda kadınlar yavaş yavaş yer buldu. Esas bin dokuz yüz elli iki yılında e, Sovyetler Birliği'ndeki bu e, devrimle beraber komünist yapının yerleşmesiyle kadın eşitliği üzerinden kadın sporcuların çok yüksek bir katılımı olmaya başladı olimpiyatlara ve başarılar elde etmeye başladı. Bu da bir rekabet ortamını yarattı. Bu başarı üzerine kurgulanan yapı kadının kimliğinin tanınmasına ve sporun içinde aktif rol almasına başladı. Ve böylelikle ülkeler yavaş yavaş o erkek egemen yapıyı, ataerkil yapıyı kırmaya başladı. Ama bizim gibi ülkelerde bu yapı maalesef Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üç devrimiyle beraber, kırılmasıyla beraber çok olumlu bir süreç gelişirken eğitim alanında olsun, diğer alanlarda olsun kadının ilk seçime ve seçme kadınlara veren ülke olmamıza rağmen gelinen netice itibariyle özellikle bin dokuz yüz kırktan sonraki süreçte çok partiyle beraber inanç sömürüsü üzerindeki yapılan kurgu kadını yine arka plana itmeye, itmesine neden oldu. Ama erkek egemen yapı her alana e, kullanarak kendi kimliğini pekiştirerek bir iktidar e, savaşı verdi ve bu iktidarın kendi egemenliği altında süreceğini e, hem davranışlarıyla hem yönetim şekliyle e, ortaya koymaya çalıştı. Spor da bunun içinde aynı e, yapıdaydı. E, Sovyetler Birliği'ndeki spor yapısı, işte daha sonra Batı Avrupa'daki, Amerika'daki yapıyla beraber kadın e, özellikle e, bin dokuz yüz altmış yedide e, e, Katherine Schweizer e, ismini bir kadının ilk Boston Maratonu'na çimlik olarak katılıp e, engellenmesine rağmen, dışarı atılmaya çalışılmasına rağmen dört saat yirmi altı dakikada maratonu bitirmesiyle beraber bin dokuz yüz yetmiş ikide tüm kadınların e, olimpiyatta e, maratona katılmasını sağladı. Bu tip böyle bireysel tepkilerle beraber kadınlar da sporun içinde yer bulmaya başladı. Bu aynı zamanda e, kadının sporda olması bir e, sporu da ıslah ediyor, seyirciyi de ıslah ediyor. Her şekilde bir e, eğitim sürecini başlatıyor. Yani cinsiyet farklılığı, pozitif ayrımcılık kadın lehine geliştikçe kalitenin de ve e, sporun gerçek anlamda kimliğinin de ortaya çıktığını görüyoruz. Ama bizim gibi ülkelerde maalesef Ferhat'cığım hala e, spor bir araç olarak kullanılıyor. Dünyada gelişmişlik e, düzeyine baktığın zaman spor bir endüstriyel haline getirildi. Artık bir e, endüstri olarak üretim mekanizması ve bunun pazarlanması ve marketing şeklinde bir kimlik edinmesine, e, gelişmesine rağmen biz maalesef bu sürecin dışında e, kaldık. E, siyasi e, angajman olarak ya da aparat olarak spor hala özellikle futbol e, kullanılmakta ve kitleler konsolide ederek bir şekilde e, kullanım aracı haline getirilmekte. Bu olduğu için bizde hala e, kadının spor içindeki etkinliği ve e, varlığı istenilen düzeyden çok uzakta. Ama diğer taraftan araç olarak kullanılan spora baktığın zaman ataerkil yapının egemenliğiyle beraber şiddet e, sürekli kullanılmakta, şoven ve milliyetçilik kurgusu üzerine eril erkek yapı e, kendini her şekilde her müsabakada ve her seyirci platformunda e, yeniden konsolide ederek iktidar savaşı içinde olduğunu ve iktidarın kendisi tarafından yönetileceğini bir şekilde cinsiyet ayrımcılığı üzerinden de kullanmaktadır. Burası bir konsolide alanı olarak kullanılıyor. Endüstriyel yapı artık bizde e, gerçek kimliğini bulamadığı için araçsallaştırılmış spor e, bir e, cinsiyet kimliğinin e, kendini ifade etme alanına dönüştü. Ama bakıyoruz ki mesela e, atletizmde olsun, kadın voleybolundaki başarılarımız olsun, atletizmdeki başarılarımız olsun, basketboldaki başarılarımız olsun, eskrimdeki başarılarımız olsun. Kadınların e, sporun içine girip çok başarılı olduk ve kimlik mücadelesiyle beraber gerçekten e, üst düzeye çıkarttıkları performanslarda e, kadının işin içine girmesiyle beraber e, bakış açısının değiştiğini ve o eşitlik ilkesi üzerinde artık yavaş yavaş spor kendi gerçek anlamını bulduğunu görüyoruz. İşte demek ki burada bir sorun var. Bu sorun sporu siyaset üstü bir kavram haline getirerek kendi amacı etrafında örgütlemek gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman cinsiyet ayrımcılığı da ortadan kalkıyor. Şoven ve milliyetçilik yapı da bir şekilde e, nötralize ediliyor. Spor gerçek kimliğini bularak cinsiyet eşitsizliğini de ortadan kaldırmış şekilde eşit bir şekilde e, ortaya çıkıyor. İşte burada da artık istikrar ve sürdürülebilir başarı dediğimiz kavramlar karşılık bulmaya başlıyor. E, gelinen nokta tasvirim böyle şu ana kadar.
Anladım. Ee, peki ne önerirsiniz mesela hani özellikle bunu aşabilmek için cinsiyet daha iyi bir e, daha doğrusu bizim de hani diğerleri gibi marketing olarak kullanmak, bir endüstriyel haline gelmesi için hani ülke olarak neler yapabiliriz?
Birincisi Ferhacığım, birincisi e, sporun gerçek anlamda spor olarak kullanmak lazım. Yani siyasetin aparatından kurtarmak lazım.
Hı hı.
Müdahalesinden kurtulmak, kurtarmak lazım. Bütün şeyler için söylüyorum. Yani e, dönemler için söylüyorum. E, bu dönem, o dönem, geçmiş dönem için söylemiyorum. Kesinlikle tüm federasyonların özerk olması lazım ve müdahaleye kapalı olması lazım. Kesinlikle tüm üniversitelerin özerk olması lazım müdahaleye. Çünkü orada da bir eğitim süreci var sporun aynı şekilde. E, diğer alanlarda olduğu gibi.
Evet.
Federasyonların muhakkak özerk olması lazım. E, kendi tabanı kendi içinde seçerek başkanını belirlemesi lazım. Tahkim kurulunun, çözümsüzlük kurumunun, merkez hakem kurulunun hepsinin özerk olması lazım. Ve hiçbir şekilde kimsenin müdahalesine açık olmaması lazım. Bu özerklik sağlanmadığı sürece, bu e, bağımsızlık sağlanmadığı sürece müdahaleye açık hale geliyor spor. Bu çok önemli bir şey. Bunu sağlandıktan sonra politikalarla beraber anayasanın elli dokuzuncu maddesi var mesela. Devlet spor yapan ve başarılı sporcuları korur ve olanak sağlar diye. Bunun etrafında yeni bir yasal düzenlemelerle beraber cinsiyet farklılığını ortadan kaldırıp her vatandaşa eşit koşullarda aynı şekilde hizmet vermesi gerekir. Ve sporun e, tüm argümanlarını kullanması gerekir. Kendi argümanlarını kullanması lazım. Eğer sporu bir endüstri haline getirip bir marketing düzeyinde bunu sunacaksak. Bu böyle olduğu zaman işte gelen seyirci de e, profili değişir. E, hem kadın e, seyirci hem erkek seyirci eşit şekilde gelir e, ve kimse kimseyi bazı şeylerde zorlayamaz. E, ve e, bu endüstriyel yapı içinde e, herkes kendi hak ettiği değeri bulur. Ve hem seyirci olarak hem de sporun içindeki e, yarışmacı ve uygulayıcı ve eğitimci olarak eşit şartlarda e, mücadele edecek bir ortam yaratılması gerekiyor. Hem e, bu antrenör bazında, sporcu bazında, e, sağlık e, bazında, yani bütün yan öğeleri, tüm paydaşların içinde aynı koşullar içinde e, sürecin devam etmesi gerekiyor.
Teşekkür ederim. Ee, peki toplum olarak hani üzerimize düşen görevler nelerdir? <laughs> Biz neler yapmalıyız?
Aa, şimdi toplum olarak tabii e, bir sefer sporu e, siyasi aparat olarak kullanmasına izin verilmemesi gerekiyor. Bu en önemli unsur.
Hı hı.
E, bir e, taraftarlığı bir kimlik olarak kabul etmemek lazım. En önemli unsurlardan biri bir e, hobi olarak da kabul etmek lazım. Çünkü taraftarlığı kimlik olarak kabul ettiğimiz zaman fanatizmi de e, alan açıyoruz ve fanatizmin içi, işin içine girmesiyle beraber işte o e, siyasi yapı kendini konsolide edecek e, yer buluyor. Bu fanatizm yapısını önleme, önlemekle beraber e, bir şekilde e, spor müsabakalarının seyredilmesinin bir hobi ve merak haline gelmesiyle beraber oradaki beklenti yenip yenilmemekten ziyade sporun kalitesi ve başarısı üzerine sadece bir beklenti haline gelir. Bu dünyanın sonu değildir. Yani kaybedebilirsin, kazanabilirsin ama bir mücadele vardır. O mücadeleyi seyretmek bile başlı başına bir değerdir.
Kesinlikle.
Sporun kendi için kendi içindeki bütün felsefesi bunun üzerine kurgulanmıştır. Çünkü eşit koşullarda eşit rekabet ortamı yaratarak mücadele etmektir. Ama burada biri de kazanacak, birinci kaybedecek. Buna saygı gösterilmesi esastır. Bu da toplumun bilinçlenmesiyle olur. Yani spor kültürü bizde çok e, farklı. Bizde mesela şey derler, bizim spor kültürümüz yok derler. Çok yanlış bir değerlendirme. Bizim spor kültürümüz var. Ama bizim spor kültürümüzle küresel anlamdaki spor kültürü birbiriyle bağdaşmıyor. Oradaki e, değerlerle bizdeki değerler çok farklı. Bizde çok normatif değerler kullanılıyor. Orada ise etik değerler kullanılıyor. Değişime açık ve iyiliği örgütleyen etik değerler. Bizde normatif, çok statükocu, koruyucu ve kimlik üzerine bir yapı var. E, ve bunun içinde şiddet, şiddetin her unsuru kullanılabiliyor. Manipülasyona açık, e, bütün yani rant kurgusu üzerine bir yapı söz konusu. E, bu bizim kültürümüz. Yani bizde spor kültürü bu. Yok değil, var. Ama bizdeki yapı bu. Ama dünyadaki yapı, küresel anlamdaki yapı e, etik değerler üzerine ve başarı odaklı bir e, yapıya büründü. Eğer endüstriden bahsediyorsak aynı zamanda da bunu bir marketing olarak pazarlayarak e, ciddi bir sektör haline getirdi. Biz hala bunu bir sektör haline getiremedik maalesef.
Evet, maalesef evet, gerçekten toplum olarak o da kanayan yaralardan bir tanesi ve çok önemli. Ee, peki sizce sporun hani insan psikolojisi üzerindeki etkileri nelerdir hocam? Ne söylemek istersiniz?
<laughs> Senin senin alanına giriyoruz tabii. Burada biraz dikkatli konuşmak lazım. Karşımda bir uzman var. <laughs> Tabii psikolojik olarak e, yani performans sporcusuyla sedanter insanı ayırmak lazım tabii.
<laughs>
Performans sporcusu bunu meslek haline getirmiş e, ve profesyonel alanda da yarı amatör olarak da buradan bir gelir elde etmeye çalışıyor. O başka bir boyut ama e, şeye baktığın zaman, sedanter insana baktığın zaman günlük yaşantısının içinde boş zaman e, kavramını çok iyi e, kullanabilecek ve bu bunun içine sporu koyarak günlük yaşantısındaki o yüklemelerden arınacak bir şekilde hem e, anatomik olarak hem fizyolojik olarak hem de e, psikolojik olarak rahatlamasını sağlayacak bir enstrüman olarak görüyorum. E, bu önemli bir şey. Yani e, bir yaşam şekli ne dönüştürmek lazım. Yaşamın bir bölümü.
Sinir,
Efendim?
Bir rutini, rutin şeklinde olması.
Evet, aynen. Yani yaşam şekline dönüştürmek lazım.
Evet.
Bunun bir ihtiyaç olduğunu hissetmek lazım. Yani yeme içme gibi bunun da ciddi bir ihtiyaç olduğunu. Bu illa delice spor yapmak anlamında söylüyorum. Bir saatte yürüyebilirsin, iki saat yürüyebilirsin, on beş yirmi dakika koşabilirsin, bir fitness salonuna gidebilirsin, bir ayrıyetten bir hobin olabilir, binicilik yapabilirsin, ne bileyim kriket oynayabilirsin, golf oynayabilirsin. Yani bu kişinin kendisine kalmış bir şey. Ama netice itibariyle yaşamının içinde muhakkak sporun olması lazım. Bireysel anlamda deşarj olmanın ve kendini rahatlatmanın en güzel yolu budur. Çünkü çok fazla elektrik alıyoruz. Çok fazla etkileşim açığız. Çok fazla tacize maruz kalıyoruz. E, iletişim e, yoğunluğundan e, dolayı. Bunları bir şekilde e, deşarj etmek ve boşalmanın e, tek yolu bence e, spordur ve sporu bir yaşam şekline dönüştürmektir.
Teşekkür ederim hocam. Gerçekten de çok güzel ve çok verimli bir program oldu. Ee, o kadar yoğun zamanınızda, o kadar yoğun çalışma şartlarınıza rağmen bugün çok değerli vaktinizi ayırdınız. Ve bu güzel bilgilerinizden hem beni hem de bizi dinleyecek, izleyecekleri nasiplenmesini sağlıyorsunuz. Çok teşekkür ederim hocam. Ee, yüreğinize sağlık.
Ben çok teşekkür ederim Ferhat'cığım. Bu fırsatı bana verdin. Hem <laughs> karşılıklı konuşma imkanı bulduk birbirimizle. Yani e, tabii bu güzel şeyleri konuşmak benim çok hoşuma gidiyor. E, hani her ortamda e, kendi alanım ve kendi bilgi alanım olması da önemli. Bir şekilde e, bilgiyle beraber insanları örgütlemeye çalışıyoruz e, bilgi etrafında. Bu çok değerli bir şey bence de. Çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Evet, bu, bu tarz kaliteli ve kaliteli insanlar tarafından bu tarz bilgiler verilince sizin gibi hocalar tarafından o zaman çok daha değerli oluyor. O yüzden büyük bir onur duydum. Ee,
Ben de teşekkür ederim.
bir dahaki programda görüşmek üzere inşallah.
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ee, siz de hoşça kalın. Say son.